bu karacıları aldırıp ya bayanlar, erkekler fark etmez bayan erkek olması, iç çamaşırlarıyla bıraktılar insanları. Ve ben size şunu söyleyeyim. Devre arkadaşlığı, silah arkadaşlığı çok başka bir şeydir. Yaşamayan bilemez. Anlatamam ben onu. Yani yaşamak lazım, hissetmek lazım. O kızcağızları öyle iç çamaşırıyla bırakınca çocuklar ortalarına alıyorlar devre arkadaşlarını. Sırtlarını dönüp etten duvar örüyorlar etraflarında. Ben çok üzüldüm, çok ağladım.
Evet.
Mesela hamile öğretmen, kursiyer, subay 3 aylık hamile ya. Hamile olduğunu söylüyor ve beline vuruyorlar. O kadın bebeğini kaybetti. Yani hani bu acıları konuşmak istemiyorum çünkü çok dağılıyorum. İnsanları evlatlarıyla, namuslarıyla, ya ne demek ya? Tecavüz ne demek? Kaçıncı yüzyılda ya? Orta çağ karanlığı yaşıyor Türkiye ve kahraman olarak bize Kardak kahramanı olarak yutturulmaya çalışan adam sıfatıyla çıkmış diyor ki tabii diyor ama diyor tabii yanlıştı diyor ya göstermeyecektiniz diyor. Hani yapacaktınız işkencenizi ama bunları ekranlara yayınlamayacaktınız diyor. Adam bunu savunabiliyor ve alkış alıyor kahraman olarak ya.
Ali Türkşen.
Evet. Şaşkınlık içerisindeyim.